E, Çocuğunuzun dikkat süresini uzatacak beş harika dijital aktivite. Özellikle üçüncü sıradaki yöntemi çoğu veli bilmiyor, kaçırmayın. bir numara, ritim oyunları. Müzikle senkronize hareket etmek, odaklanmayı ve tepki süresini anında güçlendirir. iki numara, eşleştirme oyunları. Kartları veya şekilleri eşleştirmek, görsel hafızayı geliştirirken dikkat süresini de doğal olarak uzatır. Hem geldik en merak edilen üçüncü aktiviteye, kodlama görevleri. Kod bloklarını bir araya getirmek hem problem çözme becerisini hem de dikkati aynı anda çalıştıran müthiş bir egzersizdir. Dördüncü sırada görsel takip oyunları var. Ekranda hareket eden objeleri gözle takip etmek, çocuklarda dikkat kontrolünü artırmanın en eğlenceli yollarından biri. Ve beş numara, dijital puzzle'lar. Parçaları birleştirip bütünü görmek zihinsel odaklanmayı zirveye taşır. Peki, sizce bu aktivitelerden hangisi en etkilisi? Kendi favorinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere.